Ah, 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 ah. Yani geçmişler olsun Yıldız'cığım. Geçmişler olsun Fikret abicim. Yani ay inanın bana ya aklımızın köşelerinden geçmeyen bir olay geldi başımızın tepesine bitti.
Hiç sorma Betül'cüğüm. Biz de inanılmaz şaşkınız.
Ya hem de bunca seneden sonra değil mi?
Aynen, aynen ya. Yani dur, dur, dur sen tam ortaya çıkacak zamanı bulmuş pes.
Hayır yani. Neredeydin bu zamana kadar? Şimdi mi geldi aklın başına diye sorarlar insana, değil mi?
Bravo.
Yani hoş, ortada bu meseleleri konuşmak pek doğru değil ama.
Evet tabii o da doğru da yani. Hayır ama şimdi yani Fikret abicim ben tek başına gelsin neyse. Tek başına da gelmemiş.
Evet. Bıçık bıçık minnak bir köpekçik de takmış peşine.
Benim bıçık bıçık bir köpekten hiç haberim yok. Ben şu anda çocuktan bahsediyorum.
Aa, bir de çocuğu mu var?
Ay olmaz olur mu? Olmaz olur mu? 6 yaşında melek gibi bir kız çocuğu varmış.
Aa, çok da küçükmüş ayol çocuk. Koskoca adama bak sen.
Ya maşallah kaç yaşında bunu?
Bırak şimdi Fikret. Songül Hanımların haberi var mı? Lale biliyor mu?
Kız sus ağzından yel alsın. Böyle bir şey Lale duyarsa siz neler olabileceğini tahmin edebiliyor musunuz? <gasps> Allah korusun yemin ediyorum bu sefer kesinlikle boşanırlar Onur'la. Ay tövbe.
Nasıl? Niye? Ne boşanması canım, <laughs> Allah Allah. Yıldırım Bey'le benim oğlumun evliliğinin ne alakası var?
Ay sen Yıldırım Bey'den mi bahsediyorsun? Ay ilahi. Ay ben onu mu söylüyorum?
Sen kimi söylüyorsun ayol?
Ay siz bilmiyorsunuz. Ay sizin hiçbir şeyden haberiniz yok. Ay söylemem. Yok ay nasıl bir pot kıracaktım biraz önce, Allah korudu beni. Hayatta söylemem. Hayır söylemem. Ben size bu kötü haberi verip sonsuza kadar sizin keyfinizi kaçıracak olan haberci olmayacağım burada. Sus. Söyleme. Söyleme. Betül söyleme. Söyleme Betül. Ay söyleme diyorum kendi kendime ama yani bu da söylenmeyecek bir olay değil ki. Yani ortada bir yuva mevzu bahis. Ay ne yapsam ben acaba?
Ay Betül.
Efendim?
Lütfen çıkart ağzındaki baklayı, ben şiştim.
Ne yapayım, günah benden gitti söylüyorum. Yıldız'cığım Özge dönmüş.
<laughs> Yani ne yapalım, dönerse dönsün yani. Mazideki bir mevzu, Allah Allah.
Allah Allah, iyi de bir çocukla dönmüş diyorum size.
Aa, evlenmiş mi? Analı babalı büyüsün.
Büyütmüş maşallah, analı büyütmüş zaten de yani analı babalı nasıl büyütecek orası çok karışık bir mevzu yani. Ay.
Boşanmış mı?
Yok, boşanmamış. Aa söylüyorum artık tamam. Çocuğun babası Onur'muş. Tamam çıktı benden söyledim.
Ne?
Öyle.
Yıldız, Yıldız sakin ol. Yıldız, sakin ol.
Bir şey oldu.
Yıldız, sakin ol.
Fikret abi bir şey oldu.
Ay kusura bakma ne olursun Yıldız'cığım ama yani bu kadar mühim bir meseleyi senin mutlaka bilmen gerekir diye düşündüm ben bir anne olarak.
Ay böyle bir şey nasıl saklanır zaten Betül?
Hayır yani neticede benim biricik yeğenimin, benim onurumun yuvası mevzu bahis yani. Fakat ikinizden de rica ediyorum. Lütfen Lale'nin bu mevzuyu duymaması için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız.
Ama olur mu canım, böyle bir şey saklanır mı?
Saklayacağız. Buna mecburuz Fikret.
Demek şirkette işler iyi diyorsun. Maşallah.
Evet baba, dediğim gibi. Çok şükür işler yolunda.
Fikret, asıl konuya geçer misin? Şiştim patlayacağım şimdi.
Bak oğlum, bazen geçmişimiz bizi kovalayan bir hayalet gibi peşimizi bırakmaz. Yani böyle puslu bir havada aniden...
Ay Özge gelmiş yavrum. Elinde çocuğuyla gelmiş değil mi Fikret?
Evet. Peki bu konuda bize anlatmak istediğin bir şeyler var mı oğlum?
Doğru duymuşsunuz baba. Siz nereden duydunuz peki? Yani Özgeler geldiğinde iki tane asistan vardı. Ben de onları sıkıca tembihledim.
Biz başka bir yerden duyduk, dışarıda yavrum. Sen tanımazsın.
Özge yurt dışından döneli çok olmamış. Bir kızı var. İsmi Duru. Yani kızı derken bizim kızımız. Neyse. Aralarında konuşurlarken ismimi öğrenmiş. Şirketimi öğrenmiş. Adresimi öğrenmiş. Haliyle. Ufacık boyuyla posuyla çıkmış gelmiş şirkete. Tabii Özge durumu öğrenince o da arkasından. Şimdilik hikaye bu.
Bir açıklama yapmadım yavrum.
Hani tam konuşamadık yani şimdi. Duru vardı sonuçta yanımızda. İşte numarasını bıraktı bana. Bugün arayacağım. Konuşacağız. Tabii nasıl konuşacağız onu da bilmiyorum. Yıllar sonra çıktı geldi, ne diyeceğim, nasıl başlayacağız, nasıl yol alacağız?
Merak etme oğlum. Yani her şey yoluna girer. Yani siz önce bir buluşun. Birbirinize anlayışla yaklaşırsanız bir orta yol bulacağınıza eminim. Değil mi? Yani. Peki bundan Lale'nin haberi var mı Onur?
Yok baba, söyleyemedim daha.
Söylemeyecek misin?
Bak oğlum, ben İsmet Hanım'ın oğlu olarak ve Yıldız'ın kocası olarak bunca yıldır bir şeyi çok iyi öğrendim. Yalan söylemeyeceksin. Eğer yalan söylersen mutlaka dönüp dolaşıp bir gün ayağına dolanır. Yani ne kadar zor da olsa gerçeği söylemek en iyisi.
Yavrum sen kesinlikle babanı dinleme. Söylemeyeceksin tabii ki Lale'ye. Olur mu öyle şey?
Yıldız, biz karışmasak?
Ben oğlumun yuvasının iyiliğini düşünüyorum Fikret'ciğim. Değil mi?
Anne Lale'ye yalan söyleyemem. Lale'nin bunu bilmek hakkı. Benim karım o.
Ben de onu diyorum ya yavrum. İnsan karısının karşısına geçip de benim başkasından çocuğum var der mi yavrum?
A demez mi?
Tabii ki demez Fikret. Rica ediyorum. Bak yavrum. Özge senin yuvanı yıkmaya geldi besbelli. Yani sen bu oyunun bir parçası mı olacaksın adeta?
Öyle miymiş?
Tabii ki öyle Fikret. Rica ediyorum.
Anne Özge öyle bir kız değil. Zaten biz yıllardır görüşmüyoruz. Niye böyle bir şey yapsın ki?
Ay şimdi belki de paraya ihtiyacı var.
Canım para ihtiyacı varsa bunca yıl niye beklesin ki?
Ay ben nereden bileyim Fikret? Allah Allah, şu an ihtiyacı vardır. Öyle çıka gelmiştir ansızın karşımıza. Aa. Yavrum, diyorum ki Onur'um, öncesinde bir DNA testi yaptırsak da ondan sonra bir baksak mı doğru mu söylüyor gerçekten? Ne olur.
Anne teste falan gerek yok. Duru benim kızım. Gerçekten şüphem yok. Yani zaten dediğim gibi Özge bu konuda yalan söyleyecek bir kız değil.
Ben açıkçası hiç güvenmiyorum. Ayrıca Lale babasının gelişiyle büyük bir travma yaşadı ve perişan. Bir de bu konuyla mı üzeceksin kızı? Rica ediyorum iyi düşün. Lütfen.
İşin açığı benim Lale'ye bunu söylememek hiç aklımın ucundan geçmiyor anne. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum şu an. Yani Lale bir soru sorduğunda ona cevap vermemekten çekiniyorum. Verememekten çekiniyorum. O yüzden önce bir Özge'yle konuşacağım. Bütün detayları anlatsın bana. Sonra alacağım karşıma Lale'yi. Her şeyi anlatacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.